Bebeklikte yapılan aşılar otizme mi yol açıyor?
Otizmin e, nedeni bilinmiyor. Yani sebebi bilinmiyor. Birçok sebep suçlanıyor.
Yıllardır öne sürülen bir iddiaya göre bebek aşılarının korunmasında kullanılan timerosal maddesindeki cıva zamanla bebekte birikiyor.
Bu tiyomersol e, suçlanmıştır uzun zamanlardan beri ama e, kesin bir kanıt elde edilememiştir. Yani kesin bir şey yok.
Peki aileler ne yapacak? Aşıyı yaptırmalı mı yoksa şüpheyle yaklaşıp uzak mı durmalı?
Tiyomersol zaten e, muhtemelen onların belli bir miktarı var. O miktarın üzerinde konmaları mümkün değil. Bu maddenin suçlanması kar zarar mevzuna bakarsanız e, aşı hiç yapılmamaktansa bu aşıların yapılması çok önemli. Bebek ölümlerini ne kadar azalttığını, e, hatta sadece ölüm değil sakatlıkları da azalttığını biliyoruz.
Aşılar sayesinde geçmişe oranla bebek ölümleri büyük oranda düştü.
Türkiye'nin on yıl, yirmi yıl öncesindeki e, bebek ölüm hızıyla şu andaki bebek ölüm hızı arasında e, çok çok fark var. Yani şu anda yüzde onlara bile düştü belki, yüzde on üç mü, yüzde on, şey binde pardon, binde on üç gibi. E, ama eskiden bu çok yüksek değerlerdeydi. Yani binde yüz civarında bile yakındı.
Uzmanlar özellikle bu tarzdaki iddialara yaygara gözüyle bakıyor.
Menenjit aşısını yapmazsınız. Menenjit olabilir, Allah korusun. Kızamık aşısını yapmazsınız. E, S S P dediğimiz bir hastalık var. O olabilir. Bunlar bazen daha sonra ortaya çıkan şeyler de olabilir. E, kuduzu düşünün. Kuduz aşısı. Kuduzun tedavisi yok. Tek şeyi aşılamak. Yani başka alternatif var mı? Yok. Yani bunlar bence biraz yaygara gibi bir şeydi.
Tamam. Geçmiş olsun. Bastırıyorsun. Bir dakika. Kucağına alabilirsin.
Geçti bebeğim.